Herkese merhaba. Şimdi size bir soru. Hayatınız önceden her sahnesi yazılmış bir senaryo mu? Yoksa her adımını tamamen sizin attığınız bir yolculuk mu? İşte bu bölümde İslam inancının belki de en çok merak edilen en temel iki kavramına dalıyoruz. Kader ve kaza. Bakalım neymiş, ne değilmiş. Hadi başlayalım. Şöyle bir durup etrafımıza, hatta evrenin kendisine bakalım. Ne görüyoruz, değil mi? Yörüngesinden bir milim bile şaşmayan gezegenler, birbirini hatasız takip eden mevsimler, en ufak canlıdan en büyüğüne kadar her şeyde müthiş bir denge var. Yani evren adeta kusursuz işleyen dev bir saat gibi. Peki tamam, evren böyle mükemmel işliyor da bu bizim için ne anlama geliyor? Yani madem evrende böyle bir ölçü, böyle bir denge var, bizim hayatımızda bu büyük planın bir parçası olabilir mi? İşte bu gerçekten de binlerce yıldır insanlığın sorduğu o meşhur, o büyük soru. Hadi o zaman konuyu daha iyi anlamak için işin temeline inelim. Önce şu kavramları bir netleştirelim. Yani bu büyük ilahi tasarımın yapı taşları nelermiş bir görelim. İlk kavramımız kader. Kader ne demek? En basit haliyle bir şeyin daha olmadan önceki hali. Şöyle düşünün, bir mimarın elindeki proje ya da bir yazılımcının yazdığı kod satırları. Hani daha ortada bina yok, program çalışmıyor ama plan hazır. İşte kader, evrenin bu büyük ana planı. Her şeyin ölçüsü, miktarı, programı bu aşamada belli. Peki ikinci kavram ne? Kaza. Eğer kader plan ise, kaza da o planın hayata geçtiği an. Yani mimarın projesinin artık bir inşaata dönüşmesi. O yazdığımız kodun çalıştır tuşuna basılıp programın işlemesi. İşte kaza tam olarak bu. İşte bakın, bu karşılaştırma aradaki farkı çok net ortaya koyuyor. Kader, proje; kaza, inşaat. Kader, program; kaza, programın çalışması. En önemli kural ne? Plan. Yani kader her zaman uygulamadan, yani kazadan önce gelir. Bu sıralama hiç değişmez. Tamam, plan var, uygulama var. İyiydi. Bu devasa ilahi plan evrende nasıl işliyor? İşte tam bu noktada sünnetullah dediğimiz şey devreye giriyor. Yani doğanın o görünmez ama asla şaşmayan yasaları. Bu yasalar var ya, evrende mükemmel bir denge kuruyor. İşte bu yüzden çevreye zarar vermek, bakın tam olarak kendi evinin duvarlarına balyozla vurmak gibi bir şey. Neden? Çünkü o dengeyi bozduğumuzda aslında bizi ayakta tutan, bizi koruyan sistemin ta kendisini yıkıyoruz. Ve bu yasaları üç ana başlıkta toplayabiliriz. Birincisi, cansız varlıkların yöneten fiziksel yasalar. İşte yer çekimi, suyun kaldırma kuvveti falan. İkincisi, canlıların dünyasını düzenleyen biyolojik yasalar. Mesela bitkilerin fotosentez yapması ya da bir hayvanın ortamına uyum sağlaması gibi. Son olarak da insan ilişkilerini şekillendiren toplumsal yasalar. Çok basit bir örnek. Adaletsizliğin olduğu yerde huzursuzluk çıkar. Bu da bir yasadır. Ve şimdi geldik en can alıcı soruya.
Tüm bu devasa tasarımın içinde bizim yerimiz neresi? İnsanın özgür iradesi nerede duruyor? Eğer her şey zaten planlıysa bizim yaptığımız seçimlerin ne anlamı var ki? İşte cevap iki farklı iradeyi birbirinden ayırmakta yatıyor. Bir tarafta külli irade var, bu Allah'ın mutlak iradesi demek. Bizim asla müdahale edemeyeceğimiz şeyler, kalp atışımız, nerede doğacağımız gibi. Bunlardan sorumlu falan değiliz. Ama diğer tarafta bir de cüzi irade var. İşte bu bizim alanımız. Sınırlı evet ama gerçek bir seçme özgürlüğü. Hangi mesleği seçeceksin, iyi mi olacaksın, kötü mü? İşte sorumlu olduğumuz yer tam olarak ama tam olarak burası. Yani özetle işin sonunda hesaba çekileceğimiz yer neresi biliyor musunuz? Tamamen o cüz'i iradeyle, yani bize verilen o sınırlı özgürlükle yaptığımız seçimler. Allah bize niye kalbin atıyordu diye sormayacak tabii ki. Ama ben sana seçme hakkı verdim, sen bunu nasıl kullandın diye soracak. İşte bütün mesele bu. Peki tamam, teoriyi anladık diyelim. Bunu günlük hayata nasıl uyarlayacağız? İşte burada karşımıza tevekkül kavramı çıkıyor. Yani sürece güvenmek. Ama durun hemen söyleyeyim, bu belki de en çok yanlış anlaşılan kavramlardan biri. Mesela en büyük yanılgılardan birine, aman her şey kader zaten, benim elimden bir şey gelmez demek, bu düpedüz sana verilen özgür iradeyi çöpe atmak demek. Ya da o meşhur laf, ne yapayım sınavdan kalmak kaderimde varmış. Hayır, bu tembelliği kadere yıkmaktan başka bir şey değil. Bunlar konuyu hiç anlamamak demek. Doğru anlayışın ne olduğunu ise şu meşhur kıssa o kadar güzel anlatıyor ki, rivayete göre birisi devesini başıboş bırakıp ben Allah'a tevekkül ettim diyor. Peygamber Efendimiz de onu uyarıyor. Diyor ki, hayır öyle olmaz. Önce deveni sağlam bir kazığa bağla, önlemini al, ondan sonra Allah'a tevekkül et. Yani gerçek tevekkülün formülü neymiş? Öyle oturup beklemek falan değil. İki adımlı aktif bir süreç bu. Bir. Harekete geçeceksin. Sorumluluğun neyse onu yapacaksın. Sınavına çalışacaksın. Hastaysan ilacını alacaksın. Deveni bağlayacaksın. İki. Sonucu emanet edeceksin. Elinden gelenin en iyisini yaptıktan sonra Ya Rabbi gerisi sana ait deyip o onun planına güveneceksin. İşte bu kadar. Çaba artı güven. Gerçek tevekkül tam olarak bu. Ve sonuç olarak bütün bu anlattıklarımız gelip tek bir soruya dayanıyor. Madem kader dediğimiz şey hem ilahi bir plan hem de senin kendi seçimlerinin bir birleşimi, o zaman bir sonraki adımı ne olacak? Bu konuştuklarımızdan sonra bir sonraki seçimini nasıl yapacaksın? Düşünmesi sizden.